Merhaba arkadaşlar. Ee, TOKGÖZ İLETİŞİM olarak internette satmış olduğumuz bugün size MATE yirmi LİTE pil kapağını tanıtacağız. Bu üründe yine kenarları böyle kavisli gibi, üç D gibi cam, kamera lensiyle beraber gelen bir üründür. Bizim satmış olduğumuz e, modellerde kamera lenssiz olanı da mevcuttur. Fakat bunların kamera lensleri çok ufak olduğu için ka-, e, montajı biraz e, sorunludur. Bizim tavsiyemiz bu şekilde kamera lensi olarak e, almanızdır. Piyasada birçok satılan pil kapağı kamera lensleri, bakın burada bir tanesi küçük, bir tanesi büyüktür. Biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Normal orijinalindeki gibi bizim sattığımız ürünlerde de en üsttekinin merceği küçük, alttakinin ise büyük olarak gelmektedir. Yine parmak izi okuyucu kapakta gelmiyor. Bunu şuradan e, bastırarak, eski parmak izi okuyucuyu buradan bastırarak arkadan çıkartıp buraya montaj yapabilirsiniz. E, çift taraflı bant üstünde gelmektedir. E, bu kasayı montajı, montaj uygulaması ise şu şekildedir. Telefonunuzun eski kapağını, kırık olan kapağı e, telefondan söküp kolonyalı mendil gibi bir materyal e, yardımıyla e, güzelce temizleyip ondan sonra B yedi bin kullanarak B yedi bini kasanın etrafına e, sürüp ondan sonra çift taraflı bandı kaldırdıktan sonra bu ürünü arka kasanın üstüne koyun ve kesinlikle elinizle bastırmayın. E, para lastiğiyle, yine her zaman söylediğimiz gibi para lastiğiyle alttan ve üstten sararak sıkışmasına e, neden olun. Yaklaşık bir on on beş dakika geçtikten sonra kapak oraya tamamen sağlam bir şekilde yapışmış olacaktır. Ondan sonra e, uzun ömürlü olarak, daha uzun ömürlü olarak kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, seyrettiğiniz için teşekkür ederim.